Merhaba Tamindir takipçileri, bu videomuzda uygun fiyatlı S on ailesinin en önemli üyesi olduğunu düşündüğüm S on E modelinin kutusunu açıyoruz arkadaşlar. Hemen kutunun dış tasarımına bakalım. Sağ tarafı bomboş bırakılmış durumda, üstü boş ve sol tarafında sadece görmüş olduğunuz üzere bir S on E yazısını görüyoruz. Hemen telefonun arkasını çevirdiğimizde de şurada teknik özelliklerin yazılı olduğu ve yüz yirmi sekiz gigabayt olduğu logosunu da yine görüyoruz. Şöyle bıçağı bir şuradan verelim bakalım coşkuyu, kutuyu açalım. Neler çıkıyor kutunun içinden hep birlikte görelim arkadaşlar. Şimdi şöyle kapağı açalım ve ayıralım. Evet, zaten telefonun ön inceleme videosunu sizlere San Francisco'da lansmandan hemen aktarmıştım arkadaşlar. Ve cihaz şu anda elimde. Bu telefonda bazı farklılıklar var diğer S on ailesine göre. Mesela en başta şurada görmüş olduğunuz şu parmak izi okuyucusu buraya konumlandırılmış durumda. Tuşun hemen üstüne. Şöyle bir açalım telefonu. Telefon açılırken dışına bakalım. Bir prizma black ile karşı karşıyayız. Yine arkası cam ve önü de komple cam. Telefonun fiyatı beş bin dört yüz doksan dokuz T L arkadaşlar ve uygun fiyatlı S on olarak geçmesine rağmen bence önemli özelliklere sahip. Zaten bunun inceleme videosunda detaylarına değineceğiz ama genel olarak baktığımızda telefon oldukça umut vaat eden bir cihaz olarak karşımıza çıkıyor teknik özellikleriyle. Telefonu şöyle bir kenara koyalım ve bakalım kutudan başka ne çıkıyor. Yine standart Samsung'un hızlı şarj aleti kutudan bizi karşılıyor arkadaşlar. Bir adet yine telefon taşırken ihtiyacınız olacak U S B Type-C çeviricisi ve yine A K G tarafından imzalı kulak içi kulaklıklar da burada kendine yer bulmuş durumda. Ve burada da Type-C kablosunu görebiliyoruz. Kutu içeriği aslında bakarsanız normal S on Plus'tan herhangi bir farklılık göstermiyor dostlar. Ama telefonda güzel farklılıklar var ve aradaki iki bin liralık fiyat farkını da araya koyduğumuzda cihaz gerçekten güzel olmuş diyebilirim sizlere. Telefonun detaylı incelemesini tabii ki hep birlikte yapacağız ve göreceğiz ama siz beklemeden telefonun ön inceleme videosunu izlemek isterseniz yukarıdaki kartlar bölümünden telefonun ön inceleme videosunu izleyebilirsiniz. Bu videoyu beğenmeyi ve inceleme videosunda değinmemizi istediğiniz şeyleri aşağı yazmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.